Partikül Matematik kanalından herkese selamlar, ben Melih hocanız. Evet sevgili L G S canavarları. Bu videoda artık sınavın da yaklaşmasıyla beraber çok önemli bir mevzuyu konuşacağız. Milli Eğitim acaba L G S'nin şifresini verdi mi? Ee, bu son günleri nasıl değerlendirmeliyiz? En son artık sınava girmeden önce neler yapmalıyız? Çünkü biliyorsunuz en kritik zaman, artık aylardır söylüyoruz, dilimize tüy bitti. En kritik zaman son zamandır. Çünkü son zaman yaptığın her çalışmayı sınav günü daha net hatırlarsın. Daha e, aklına gelmesi rahat olur yani. Dolayısıyla da bu zamanlar en önemli zamanlardır. Bu zamanlarda netlerinizi çok ciddi bir şekilde de arttırabilirsiniz. Yani şu an kaç nette olursan ol, en son denemeden kaç yapmış olursan ol, hiç fark etmez. Ciddi anlamda o netinin yüzde otuz, yüzde kırk bile üstüne çıkartabilirsin kendini. Dolayısıyla da hiç hafife almayın. Hiçbir şekilde böyle yılmışlık, usanmışlık hissetmeyin. Yani e, bu saatten sonra ne yapabilirim ki diye sakın düşünmeyin. Çünkü yani hedefimiz, hayalimiz için daha önce de söyledim, üç hafta, iki hafta değil iki saat bile kalmış olsa bir şeyler yapmak zorundayız. Çünkü yapmazsak kendimize ihanet etmiş oluruz. Yani sen bu zamana kadar getirmişsin bu serüveni, e, artık son noktaya gelmiş, finale gelmiş. E, buradan vaz mı geçeceğiz? Hayır, tabii ki de sonuna kadar gideceğiz. Dolayısıyla da bu videoda bu e, paralelde ne anlatacağım sizlere? Milli Eğitim bize acaba nasıl bir şifre verdi? E, bu seneki L G S nasıl olabilir? Biraz bunlardan konuşacağız. Öncelikle şuradan bir giriş yapayım. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanımız değişti. E, dolayısıyla da Milli Eğitim Bakanı'nın değişmesiyle de beraber en son Milli Eğitim Bakanımızın yine e, matematik hakkındaki bazı görüşlerini sizlerle paylaşmıştık. Ne yaptı Milli Eğitim Bakanı? Dedi ki matematik seferberliği başlatıyoruz. Şimdi bunu neden söylemiş olabilir? Yani durduk yere niye matematik seferberliği demiş olabilir ki? Yani her şey yolunda tıkırında ilerliyor işte. Hani sınav yaklaşıyor vesaire. Ya bunu demek ki altta yatan bazı sebepleri olabilir. Bu şu demek değil ha. Matematik bu sene bomba gibi kolay olacak. yirmide yirmi kolay olan bir matematik sınavı ölçen bir matematik sınavı değildir zaten. Çünkü herkes yapar. O zaman da ne oluyor biliyor musun? Ee, önceki yıllarda TEOG vardı biliyorsun. TEOG'da on yedi bin birinci vardı ya. on yedi bin kişi birinci oldu. E ne anladım ben o birincilikten, değil mi? O yüzden her soru kesinlikle kolay olacak e, argümanını kafanızdan çıkarın. Yani sınav kolay olması demek bu demek değil. Sınavın kolay olması demek aslında sınav kriterlerine uygun hazırlanması demek. Yani bazı sorular çok kolay olacak ama bazı sorular da seçici zor soru olacak. Bunu bir kere kabulleneceğiz. Bunu bekleyeceğiz. Buna göre hazırlanacağız. Yani çok zor olacak derken böyle hani kimse yapamayacak, böyle üniversite düzeyi soru falan diye de bir algı oluşmasın kafalarda. Öyle bir şeyden de bahsetmiyorum. Sadece kolay olacak, orta düzey olacak, zor düzey olacak. Dolayısıyla da parçalı bir sınav gelmesi, evet o zaman diyeceğiz ki bu sınav e, ideal bir sınavdı. Ne kolaydı ne zordu diyebileceğiz. Tamam, bizim derdimiz bu. Beklentimiz de bu. Umarım da bu şekilde gelir ki sen de çalışmalarının karşılığını alabilirsin. Yani az bir şey yapmış olsan bile hiçbir şey yapmayana göre bir farkın olsun.
Oluşsun yani. Bu sınav ona göre gelmeli sana. Dolayısıyla da e, Milli Eğitim'de böyle bir değişiklik olabileceğini düşünüyorum. Geçmiş yıllarda ya öyle sınavlar oldu ki L G S için diyorum, kalem kıpırdatamayacağımız belki on dört on beş soru falan vardı. Yani az çalışanlar için diyeyim. Oysa ki az çalışmış olsa bile bir öğrencinin o sınava girdiğinde bir şeyler yapabilmesi, kendini gösterebileceği sorularla karşılaşabilmesi gerekiyor. Dolayısıyla da beklentimiz, yine söylüyorum, bu şekilde. Yani çok kolay sorular da olsun, tık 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 çözelim. Hatta o sorulardan daha önce de söyledim, zaman çalalım. Oradan bir dakika, oradan otuz saniye onları toplayalım ki zor sorulara iki dakika değil dört beş dakika ayıralım. altı dakika ayıralım belki de. Böylece o zor sorularda da e, bir şeyler yapabilelim. Belki de sonuca ulaşabilelim. Tamam, o zor soruları da yaparsak çünkü e, netlerimiz daha da artmış olacak. Tamam. Dolayısıyla da Milli Eğitim e, bakış açısını bence bu sene için değiştirdiğini düşünüyorum. Yani bu şekilde bir sınavla karşılaşabiliriz. Yine söylüyorum, hani yanlış anlaşılmasın, çok kolay bir sınav beklemiyoruz. Zaten L G S'nin bir standardı oluştu artık. Yani belli bir sevi- seviyede gelecek o sınav. O soruların seviyesi belli bir yerde olacak. Bu beklentiniz hani umut kırmak olmasın. E, belli bir düzeyde gelmesini bekliyoruz. Onu baştan söyleyeyim. Peki Milli Eğitim nasıl bir şifre verdi aslında? Milli Eğitim'in verdiği şifre şu. Çalışma kitapları. Tamam, Milli Eğitim'in hazırladığı e, örnek soruların, çıkmış soruların olduğu bu kitap. Bir tane daha var, daha ince olan, o da sonradan dağıtıldı. Eminim ki size de ulaşmıştır. Bu kitaplar sizler için altın değerinde. Neden? Çünkü bu kitabı yazanlar, hani bir kişiden çıktı gibi düşünmeyin ya da işte iki üç kişiden değil. Bu kitap işte Milli Eğitim'in bir e, yazar komisyonu var. E, onların hazırladığı sorular. Ve bu komisyon aynı zamanda L G S'yi de hazırlayacak. Dolayısıyla da e, aynı mantalite, yani aynı beyinden çıkan sorularla karşılaşacaksın. O zaman hani bu kitaba niye çalışmayalım? Ya bizim için en değerli kitap. Ama ben sana bu videoda kesinlikle bu kitap mutlaka çalışılsın, L G S'nin şifresi budur demeyeceğim. Bu kitaba çalışmanın bir adabı var. Bir yolu var, kuralı var. Öyle lay lay lom çözersen bu kitap da çöp. Bu kitabın da sana hiçbir faydası olmaz. Nasıl çözeceğimiz şimdi sana dört adımlı bir yolum var. Onu anlatacağım ve bu kitaptan var suyunu çıkaracağız. Yani muntazam bir verim alacaksın. Sadece bu kitapla çalışmayacaksın tabii. Diğer kitaplardan, denemelerden, çalışmalarına devam edeceksin. Onlar bir tarafa, ama bu kitaba nasıl çalışman gerektiğini de bu videoda net bir şekilde anlatacağım. O şifreyi nasıl elde edeceğiz bu e, videoda, içerikte göreceksin. Tamam mı? Şimdi bunu anlattık. Tamam, kitap bu şekilde hazırlandı. Bu soruları yazanlar L G S'yi de hazırlayacaklar. Ama şu da beklenti içinde, yani şu beklenti içinde de olunmasın. Bu kitapta ne çözeceğim aynısı gelecek. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünyada bir şey yok yani. Hani <laughs> bu soruyu sordum, L G S'de de böyle bir ulusal çaplı sınav hazırlıyorum. Aynısı orada da çıktı. Hayır. Böyle bir şeyi kesinlikle aklınızdan bile geçirmeyin. Elbette ki e, yakın sorular olabilir, benzer sorular olabilir ama ille de birebir aynısını lütfen beklemeyin. Zorluk seviyesi olarak biz aynısını bekleyelim, tamam mı? Mevzumuz, derdimiz bu. Şimdi gelelim esas mevzuya. Bu kitaplar nasıl çalışılacak, nasıl çözülecek? Çözmüş olsam bile e, baştan benim bu anlattıklarımdan sonra baştan bir göz atmak isteyeceksin. Haberin olsun. Şimdi ben sana kitapta nasıl çözülür, nasıl en çok verim alınır anlatayım. Kitapta karşına dört tip soru çıkacak. Bu kitapta yani çıkmış sorular ve örnek sorular. Bundan bahsediyorum. Birinci tipten bahsedelim. Şimdi kitabı aldın, böyle çözmeye başlıyorsun. Tamam, şöyle sayfaları çevirdin, çözmeye başlıyorsun. Tık tık tık, tamam. Biraz süre tutmaya da çalışma bu arada. Süreli çözmeleriniz size daha büyük fayda sağlayacaktır. Zaten her sayfada, matematik söyleyeyim en azından, ikişer soru var. O zaman sayfa sayfa mesela soru tutabilirsin. Daha doğrusu iki burada, iki burada, dört. dört soruya atıyorum on dakika verebilirsin. Hani ben şimdi on dakika çalışacağım matematik, dört soru açtım, bunu çalışacağım, bitti. on dakika çalışmanı bu şekilde yapabilirsin. Çok verimli olur. Bunu hallet mesela bu sayfayı, sonra diğer sayfada da işte dört sorum var. Onları da on dakika gibi yapabilirsin. Bu çok verimli bir çalışma olur. Öncelikle hem süreye karşı da yarışmış olacaksın, hem de soruların, e, sorulara konsantrasyonun da artacak bu şekilde. Çünkü lay lay lam çözünce yani verim bir yerde düşecektir. Karşına gelecek dört tip sorudan bahsediyorum. Birinci tip. Çözdün, yaptın soruyu. Ulan dedim bu soru çerez. Bu soruyu Milli Eğitim mi yazmış filan dedin. Harika, çözdün, tık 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 yaptın, işaretledin. En son kontrol ettin, doğru da çıktı. Tamam. O soruyu siyah kalemle çiz. Bunları çiz yani. Bunlara bir daha bakma. Bunlar bakılacak, bir daha tekrar edecek sorular değil. Bunları o yüzden siyah kalemle çiziyor. E, lügatımızdan atıyoruz. Tamam mı? Onları hafızandan silebilirsin. Tüm dersler için söylüyorum bu arada. Geldim ikinci tipe. Şimdi ikinci tip soruda ise soruyu çözeceksin. Mesela çözüyorsun. Yaptığın soruyu çözdün, doğru da buldun. Tamam ama soru harika. Ya sana bir şeyler kazandırdı. Yani e, üç beş adımlı bir soruydu ve sen oradan onu bağlaştırdın, bir şeyler buldun. Aa dedim bu soru çok güzel ya dedin ya işte o soruyu. Yapmış da olabilirsin. İşte onları da mavi fos renkli kalemlerle çalışmayı çok sevdiğiniz için renkleri seçtim bu arada. Mavi kalemle işaretle. Yani yuvarlak içine alabilirsin. Bu ne demek mavi kalem? Ben bunu çözdüm ama soru güzeldi. Buna daha sonra bir daha bakayım. Çünkü ben bu sorudan bir şeyler kaptım, edindim, faydalandım yani bir şey öğrendim. O zaman bunu ben niye tekrar etmeyeyim ki? Daha sonra bir ara yine bir bakayım o soruya. Oradan çünkü bir şey kaptım, yine bir şey kapabilirim yani. Tamam, mevzu bu. Geldim üçüncü tipe. Şimdi tehlikeli kısımlara başlıyoruz. Dikkat. Üçüncü tipte yapamadığın sorular. Yani boş bıraktın. Şimdi bu soruları da yeşil kalemle işaretleyin. Çünkü yapamadınız. Ama bu yeşil kalemin anlamı nedir? Yeşil ışık yaktım bu soruya. Bu soruyu sevdik, yapamadık ama öğreneceğiz. Gideceksin, hocana soracaksın.
Tamam mı? Öğretmenine ya da önce arkadaşınıza sorun bence. Çünkü o daha hızlı bir çözüm yolu olur. Arkadaşına sor. Tabii anlamazsan mutlaka yine hocaya gidiyorsun. Öğretmenine soruyorsun. Ee, o boşlar da bu şekilde elenecek. Yani yeşille çizdiklerini öğreneceksin. Daha sonra onları mutlaka çözeceksin. Onlar en e, önceliklilerde olacak. Hani mavi işaretler en sona ayırabilirsin. Siyaha zaten hiç bakmıyoruz. Maviye en son bakıyoruz. Yeşile de bir tık önce bakıyoruz. Şimdi sıralamasını en son tekrar yaparız. Ama yeşiller dediğim gibi boş bıraktıklarımız daha sonra öğretmenden öğreneceğiz. Daha sonra kendin de çözeceksin. Mutlaka çözeceksin. Yani öğretmenin anlattıkları da aklına gelecektir. Ee, çünkü sen o soruyu tekrar çözmezsen sadece çözümünü yaptı biri, sen de izledin olur. Hani doğru sonuca ulaştın. Aa soru yanlış değilmiş, aferin hocaya dersin. <laughs> En fazla budur yani. Dolayısıyla da yeşil renkler de bizim için önemli. Dedim ve kırmızı alarmları çalıyoruz. Geldik dördüncü tip soruya. Dördüncü tip soruyu kırmızıyla çizeceksin. Neden? Çünkü bu sorular yanlış yaptığın sorular. Bak tüm dersler için söylüyorum. Özellikle mesela fen bilimlerinde, inkılap tarihinde ya da Türkçe'de kırmızıyla çizdikleri mesela daha bence önemli. Çünkü orada demek ki konuyu bile yanlış biliyorsun. Ya da yanlış yorumlamışsın vesaire. Şimdi kırmızıyla çizilenler biraz da detaya girelim. Yanlış yaptıkların, yani kontrol ettin, yanlış bulmuşsun. Farklı bir şık işaretlemişsin. Yanlış çok tehlikeli biliyor musun? Çünkü yaptığın doğrudan da alıyor, çalıyor. Biliyorsun üç doğru, üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Bunu kabullenemeyiz. Boş bırakalım ama yanlış çıkmasın sakın. Minimum yanlışla sınavdan çıkmak zorundayız. Çünkü dediğim gibi çalmasın ya, yapmışız, emek etmişiz, doğru çözmüşüz. Oradan da soru puan gidiyor yani, kaçırıyoruz. Neden? Diğer tarafta yanlış çözdüğümüz soru yüzünden. Bu çok tehlikeli. Bunu kabullenemeyiz. Dolayısıyla bunlar kırmızıyla çizilecek ve mutlaka çözümünü öğreneceksin. Şimdi yanlış yaptın, tekrar bir bak. Neden yanlış yaptın? Kendin anlamaya çalış. Anlamadın mı? Hocaya gidiyorsun. Öğretmenine direkt soruyorsun. Ben burada ne yaptım? Yani nasıl yanlış yaptım? Nerede yanlış yaptım? Öğretmenle beraber tekrardan bir çözün. Ve bu kırmızıyla işaretlediklerinin yanına not al. İstersen o e, post-itlerden yapıştır. Bu, o sorunun üstüne post-it'i yapıştır. İşlem hatası mı yaptın? Dikkatsizlik mi? Soruyu yanlış mı okudun? Daha da önemlisi soruyu yanlış mı anladın? Bunları mutlaka sorup öğreniyorsun. O post-it'i de o sorunun üstüne şak yapıştırıyorsun. İşlem hatası. Ondan sonra o kırmızıyla işaretlediğini öğrendin ya, daha sonra birinci öncelik o soruyu çözüyorsun. Matematik için kırmızıların anlamı biraz daha hani işlem hatası olmuş olabilir, dikkatsizlik olabilir vesaire. Ama mesela bir fen bilimlerinde yanlış yaptıysan belki de konuyu karıştırdın, yanlış biliyorsun. Belki de yanlış öğrendin, daha tehlikeli. Ya da inkılap tarihinde mesela bir işte e, konuyu yanlış biliyorsun. Karıştırdın mesela. Hemen şak onu öğreniyorsun. O kırmızılar sana, kırmızılar ve yeşiller sana sınavı kazandıracak. Net, net bir şekilde söylüyorum. Maviler de fark yaratır. Yani o doğru yaptıklarından bilgiler kapıyorsun ya, onlar da sana fark yaratacak bu sınav için. Tamam mı?
Şimdi tabii bu kitabın en büyük handikapı çözüm videolarının olmaması. Yani direkt e, erişemiyorsunuz cevaba. Ya mutlaka bir aracı ya arkadaşına soracaksın ya da öğretmenine soracaksın vesaire. Ama bu kitap mutlaka çözülecek. Onun dışında sana tavsiyem, yine L G S'den önce mutlaka çözmeni tavsiye ettiğim kitap daha yeni çıkarttığımız, yani Mayıs ayında çıktı. Sizlere yetiştirmek için uğraştık. O da EFSO. Burada da yüz seksen sekiz tane soru var. Tamamı yeni nesil matematik kitabı. Bunun sana en büyük artısı ne olacak biliyor musun? Buradaki soruları direkt çözümlerini görebileceksin. Yani çözümlerini yaparken de hep söylüyorum, detaylı anlattığımız için yaptığın o hani yeşil ve kırmızı alandakiler, hani bu kitapta gerçi işaretleme yapmana gerek yok. Hemen çat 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 çöz, yapamadığını öğren hemen. Bu kitap kendi içinde, yani hiç hocana sormana da gerek kalmayacak bir kitap olduğundan dolayı faydası sana büyük olacak. Dediğim gibi bu zamana kadar e, L G S'de çıkmış sorular, örnek sorular, yani Milli Eğitim'in yayınladığı sorular, kitaplarını, Milli Eğitim kitaplarını mesela o yayınlanan kitaplar, hepsini böyle suyunu çıkarttık, süzdük, oradan gelen sorular aslında. Yani o kafayla, o mantaliteyle hazırlamaya çalıştığım sorular. Dolayısıyla L G S'de çıkmasını beklediğimiz de pek çok konu soru var. O yüzden de daha faydalı olacağını düşünüyorum. Tabii ki de işte diğer kitaba göre handikapı yok. Neden? Çözüm videoları hemen e, olduğu için hemen öğrenebiliyorsun çözemediğin soruyu. Dolayısıyla da e, Milli Eğitim'in yayınladığı kitaplar ve bu kitap kesinlikle L G S öncesinde çözmenizi tavsiye ettiğim kitaplar. Milli Eğitim şifresi bu. Şifre bu yalnız. Siyah, mavi, yeşil, kırmızı. Tamam. Önceliğin kırmızı sorularını öğreniyorsun Milli Eğitim soru, soruları arasından. İkincisi yeşil sorular, boş bıraktıkların. Üçüncüsü yaptım ama güzeldi dediğin mavi sorular öğreniliyor. Siyahlara dediğim gibi çok basitti. Yani bu soru da neymiş dediklerine bir daha bakma, zaman kaybı. Ama diğer üç renge mutlaka bir daha bakıyorsun. Mavileri en son at. Hani zaten çözmüşsün. En son bir daha bakarsın. Ama kırmızı yeşiller sana sınavı kazandırır. Tamam. Bu videoluk işte bu şekilde detayları anlattık. Milli Eğitim'in bence e, bu sene dediğim gibi şifresi bu. Yani bu kitapları özellikle kitap olarak elinize gönderdi bu kitabı, yani soruları. Bu soruları sana kitabını bastırdılar, eline gönderdiler, ulaştırdılar sana. Ya burada bir mesaj var diye düşünüyorum. Dolayısıyla o sorular mutlaka önceliğimiz. Yani onları mutlaka çözüyorsun ama sadece onunla da çözüp geçme yani. Dediğim gibi ekstra çalışmalarını, genel denemelerinizi, branş denemelerinizi yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Ekstra olarak da EFSO'dan da sorularınızı çözmeyi, e, sorularını çözmeyi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi çözüm videoları da sana müthiş bir artı katacak çünkü. Söyledim ve bu videonun sonuna geldim. Umarım hepinizin gönlünden geçen bir sonuç olacak.
Çalışmalarımızı ama biz yapalım. O alnımızdan şıp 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 terler aksın. Hak edelim. Ne alıyorsak hak ederek alalım. Hayalimize, hedefimize bir şekilde ulaşacağız. Tamam. Son zamanlar çok kritik. Lütfen boş geçmeyelim. Her şeyi yapalım. Elimizden gelen ne varsa ortaya koyalım. Ondan sonra yapacak bir şey yok diyeceğiz artık. Tamam. Peki bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.